Eczacı Buse Helvacıoğlu, Türkiye'deki ilaç sıkıntısı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Günümüzde 645 kalem ilaç şu an bulunamıyor ülkemizde. Bununla birlikte yüzdeye vuracak olursak da depolarda 100 ilaçtan yaklaşık 30'unu bulamıyoruz. Böyle bir kriz, kaos varken halk sağlığı tehdit altında açıkçası. Ama şunun altını özenle çizmek istiyorum ki eczanelerde bulamadığınız ilaçların sorumlusu eczacı değil. Kimi zaman özellikle nöbet süreçlerinde hasta ve hasta yakınları tarafından eczacılar stokçulukla suçlanabiliyor. Biz raflarımızda bulunan herhangi bir ilacı stok yaparak hastalara vermeme gibi bir tutum içerisinde asla bulunmayız. Çünkü bize gelen depolardan sınırlı sayıda ilaç hemen tükeniyor ve elimizde kalmıyor. Devamını tedarik edemedikçe de hastalar ilaca ulaşamıyor. Bunun sorumlusu kesinlikle eczacı değildir. Bir kez daha altını çiziyoruz. Bununla birlikte de bu sorun çözülemez de değildir. Bu kriz çözülebilir. Peki çözüm nedir? Bunu söylemek gerekirse devletin yeni ilaç politikaları devreye alması, ivedilikle yeni politikaların devreye sokulması gerekmektedir. İlaç fiyat kararnamesinde güncelleme yapılması, güncel enflasyonun baz alınarak ilaç fiyatlarına bir zam geçişi yapılması da kesin nihai çözüm olacaktır. Biz eczacılar olarak her zaman halkımızın ve vatandaşlarımızın yanındayız. Türkiye'nin dört bir köşesinde doğudan batıya, kuzeyden güneye bütün eczacılar hastalarına yardımcı olmak için uğraşmaktadır. Elindeki ilaçları hastalarla elbette paylaşacaktır. Ama devletin ivedilikle yeni ilaç politikalarını devreye alması gerekmektedir. Bizler de çok zor durumdayız.